Selam sevgili dostlar. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle güzel mor havuçtan bir kek yapacağız. Daha evvel ıspanaklı kek yapmıştık. Yeşil, yemyeşil güzel bir kek olmuştu. Şimdi de mor bir kek yapacağız hep birlikte. Ben önce 2 tane mor havucumu haşladım bir su bardağı suda. Şimdi onu püre haline getireceğim. Ve kekimizin içine kullanacağız hep birlikte. Blenderımdan geçirdim. Şimdi bir kenara bu mor havucumuzu alıyoruz. İçinde dursun. Bu şekilde oldu. Ve hamurumuzun içine kullanacağız inşallah. Kek hamurumuza geçiyoruz. Önce 2 tane yumurtam var benim. Ben turta kalıbında yapmak istiyorum dostlarım. Onun için malzemelerim bir tık daha az oluyor. Turta kalıbımı güzelce yağladım. Biraz sonra da un serpeleyeceğim üzerine. 2 yumurta kabıma alıyorum. 1 çay bardağı toz şeker. Şöyle önce bir çırpalım ikisini. Ardından 1 çay bardağı sıvı yağ. 1 çay bardağı da süt kullanacağım dostlarım. Şöyle biraz da mikserimle çırpayım. Şimdi dostlar önce ununu koymak istiyorum. 1,5 su bardağı un. Şöyle bir arasına bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozu koyuyorum üzerine. Ardından yarım su bardağı daha un ilave ediyorum. Yine birlikte karıştırıyoruz. En sonunda mor havucumuzu koyacağız, ilave edeceğiz. Havucumuza bıçak girecek kadar haşlarsak yeterli oluyor. Şimdi hazırlamış olduğumuz püre olan mor havucu koyuyoruz. En son. Malum kış mevsimindeyiz. Her zaman değişik tatlar tatmak, yapmak istiyoruz.
Şimdi dostlarım hepsini birlikte karıştırıyoruz. Güzel koyu mor bir kıvam elde ettik. İçerisine biraz da fındık kırığı atmak istiyorum. Şöyle göz kararı. Kek hamurum hazır. Şöyle bir göstereyim. Çok güzel bir renk aldı. Ben turta kalıbımın altına alüminyum folyo koydum. O yan kısımları da aynı kendi rengini korusun diye sizler de kullanabilirsiniz. Şimdi tereyağla yağladım kabımı ve unluyorum daha kolay çıksın diye. Biraz çitarlarına da gelsin. Şimdi kek hamurumu içerisine boşaltacağım ve fırına göndereceğim. Evet dostlarım, şimdi 180 derecelik fırına gönderiyorum. Biz de o arada içerisini kremasını yapacağız hep birlikte. Mor havuçlu kekim fırında pişerken ben muhallebisini hazırlamak istiyorum. Şöyle bir çay bardağından bir parmak aşağı toz şeker, bir yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı nişasta ve 2 su bardağı sütü karıştırıp güzelce göz göz oluncaya kadar pişireceğim. Şöyle hızlı bir şekilde karıştırayım ve kekimize yetiştirelim. Şöyle birinci bardağı koydum. Bir bardak daha koyuyoruz. İkinci su bardağı süt. Şimdi ben bunu ocağıma alıyorum ve kekim pişinceye kadar muhallebisini pişireceğim inşallah. Muhallebim pişmek üzere. Tekrar şöyle bir çırpayım. Çırparak pişirin yalnız. Top top olmasın. Üzerine bir paket krem şanti atmak istiyorum. Çok daha güzel bir lezzet katıyor. Hızlı bir şekilde karıştıracağım. Kekim bir tık ılıyıncaya kadar, o da anca ılır zaten. Üzerine dökeceğiz inşallah. Evet sevgili dostlar, mor havuçlu kekim hazır. Kalıbımdan gayet rahat çıkardım, turta kalıbımdan. Üzerine de yapmış olduğum, hazırlamış olduğum ve krem şanti eklemiş olduğum muhallebimi koydum. Biraz da Hindistan cevizi serpiyoruz.
Ve servise şu an hazır. Eğer bu videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. 180 derecede 30 dakika tuttum dostlarım. Gayet de güzel oldu. Şöyle bir göstereyim. Kanalımın büyümesi, gelişmesi, paylaştığım içeriklerin artması için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum. Herkese sevgilerimi gönderiyorum. Tekrar yeni ve farklı bir içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.